Kızgın sularda hayatta kal başlıyor.
Evet canlar, kızgın sularda hayatta kalmaya çalışacağız. Korsan olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi burada bir korsanımız var. Buradan farklı özellikler seçebiliyorum. Bir dakika, yönlendirebiliyor muyum? Nasıl yönlendiriyorum? Böyle mi yönlendiriyorum? Aa, böyle yönlendirebiliyormuşum. Çok güzel. Karşımda da rakip var.
Korsan.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Hayır battık. Battık.
Bir dakika, yönlendiriyorum. Vurma dostum, bir dakika, vuramıyorum.
Hayır vur onu.
Bir dakika.
Vurmalısın. Bir daha vur.
Ay, çok güzel. Biz en azından güçlü olduğumuz için canlar biz kazandık. Az daha o kazanacaktı.
Evet. Aa bir daha geliyor.
Bir tane daha ama benim gemim ters döndü.
Hayır. Ay, bizim gemi.
Biz onu geçtik, geri döndük. Nasıl yapacağım bu işi şimdi şöyle.
Karadeniz'de gemilerimiz battı şu an.
Şimdi. Ama nasıl patlattım görüyor musun?
Uuu.
Canlar bildiğin kızgın sularda hayatta kalacağım.
Ha bota kaldı. Bota kaldı. Bota kaldı.
Tipleri de çok komik ama biliyor musun? Tiplerini de inanılmaz güzel yapmışlar. Şunu yönlendirmesi çok zor olmuş sadece.
Biz döne döne gidiyoruz.
İkinci levele geçtim.
Döne döne. Biz döne döne kaptan olduk bugün.
Şimdi ikinci leveldeyiz ama adam bildiğin bize...
Hayır. Hayır.
Dostum, bir tane daha vurduğum zaman hayır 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 hayır.
Gider misin şuradan? Seni, senin şapkanı uçururuz.
Şimdi geliyorum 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 geliyorum.
Hayır, tam üstüne geldin. Adamın tam üstüne geldin.
Hayır hayır hayır, çok az canım kaldı.
Batıyoruz.
Çok az canım kaldı. O tutturursa o yenecek. Tutturama. He, ters döndüm. Ters döndüm. Bir dakika.
Acaba ters dönsek tersi sayılıyor mu? Şimdi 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 basman lazım dostum. Öldük, bittik, gittik, gittik.
Son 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 son. Çok güzel. Son anda ama bir daha gelecek sanırım. İnşallah bir daha gelmez diyordum. Geldi.
Ama bizim canımız böyle mi kalıyor?
Böyle kaldı. Yeni füze geldi. Ben ona var ya yaklaşmamam lazım.
Hayır, hayır bak yaklaşma.
Sen ne yapıyorsun dostum?
Oo, dörtlü beşli geliyor.
Dostum sıkıştırdım.
Hayır, ay o bizi sıkıştırmış olabilir mi acaba? Patladık, bittik, öldük.
Korsan olması çok zormuş ya.
Başka korsanlar bizden daha...
Game over olduk. Şimdi canlar yönlendirmesi birazcık zormuş ama ben yapabileceğimize inandırıyorum. Sen diyor gemini diyor güçlendirebilirsin dostum diyor. Tamam güzel dostum güzel.
E bunu daha önce niye söylemiyorsunuz bize?
Ha, kalemizi yönlendiriyoruz. Gemimizi mi yönlendiriyoruz? Şu an gemimizin üstünü yapıyoruz.
Biz şu an üstüne silah yapıyoruz.
Yani sanırım. İnşallah.
Herhalde.
Gemimiz nereye saldırıyoruz? Buraya mı saldırıyoruz? Biz buraya niye saldırıyoruz?
Biz niye yaptığımız şeye saldırıyoruz?
Biz sanırım bir yerleri fethediyor, fethediyoruz canlar. Bak saldırdım buraya.
Biz ama kendimiz yapmadık da.
Biz kendimiz yaptık sanırım ama anlamadım. Karşı taraftaki rakibi yeneceğiz. Bir dakika geliyorum dostum. Karşı taraftaki rak- rakibin kalesine gidiyoruz yalnız işin garip tarafı.
Ya çok tuhaf.
Burayı yıktık.
Şu an hiçbir şey anlamadım diyebilirim.
Ben bir de gemimiz de düzgün gitmiyor. Kaleyi mi yıkacak?
Hey kaledeki kız.
Aa, kaleye zarar verebiliyoruz. Bildiğin kalede kız yoktur bence.
Kaledeki kız çık.
Bildiğin kaleyi yıkmaya çalışıyoruz şu an.
E, bu kale bizim olsun o zaman. Bize verin ne olur ki.
<laughs> Çok az kaldı canlar. Kaleyi yıktık yani.
Yık onu. Woo!
Kazandık. Oyunun mantığı bu şekildeymiş.
Şimdi de kaleyle savaştık.
Yani alışveriş yapabilirsin diyor dostum. Güzel, yükseltme de yapabiliyormuşuz. Bunları da kullanabiliyormuşuz.
Tamam kaptan da biz bu kaleyi niye kendimiz yapıp niye kendimiz savaşıyoruz?
Ben de anlamadım canlar ama birazdan rakipler çıkacak sanırım. Şu an buradan çıkabiliyor muyuz?
Anne biz niye sürekli burada savaşıyoruz?
Ve şu an canım gidiyor. Dostum bir dakika, ters döndüm.
Öleceğiz galiba. Aa!
Sen de kendine bomba atıyorsun, bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Kendini acaba şey yapar mı ki?
Bir dakika, bunu yok ettik.
Kendini bombalasa güzel olur mu ki acaba?
Kendini bombalayamıyor ama mesela şu an karşımızda rakip varsa bile canlar yenemiyor. Yeneceğiz mi? Yeniyoruz.
Bir rakip var da bu rakip kim? Nasıl bir rakip?
Niye ben sürekli kalelere saldırıyorum?
Ayrıca bu kaleyi niye biz yapıyoruz?
Niye biz yıkıyoruz her seferinde?
Hem yapıyoruz hem yıkıyoruz.
<laughs>
Biz kendi kendimize savaş açıyor olabilir miyiz?
Bilmiyorum ama bak şeyimiz güzel, tamam, gemimiz güzel. Ben gemiyle oynamak istiyorum dostum ya. bire bir versus bir yapmak istiyorum. Şeylere saldırmak istiyorum. Gemilere saldırmak istiyorum. Bak mesela şu an bana bir özellik veriyor. Ben hızlanma özelliğini seçtim. Karşımıza bir rakip geldi artık. Farklı bir rakip.
Wow.
Geliyorum dostum. Bekle, geliyorum.
Çok hızlıyız.
Hızlan. Ters döndüm.
Ya biz bir ters dönmesek çok daha güzel oynayabileceğiz bence.
Şimdi vurdum.
Hayır! Onunki sana vurdu, seninki ona vurmadı bile dostum. Vursana şu havadayken vursana ya.
Dur, tipimizi düzelt. Tipimi düzeltirsem vuracağım. Ama vuramıyorum.
O var ya, o bir vuracak bize.
Hayır, beni yenecek. Beni yenecek.
Şapkamız gitti, hiçbir şeyimiz kalmadı. Şunu tersinde tersinde vurdu.
Hayır. Ben anlamıyorum ki bunu yönlendirmesi çok zor olmuş.
Ay.
Şu an çözersem geleceğim.
Takla at bak, onlar o silahını atar ateşlerken.
Şu an güzel vurdum bence. Tam kafanda.
Nereye tam kafasından? Biz öldük bittik, onda hiçbir şey yok.
Hayır ya, öldük bittik değil. Ben geliyorum.
Onda hiçbir şey yok. Ateş et şuna.
Geliyorum.
Ateş et. Ama ateşlerin niye?
Round'da yenildik ya. Biz niye yenildik onu anlamadım. Bunu yönlendirmesi zormuş. Bir dakika. Hızlı doldursun mermileri. Round ikiyi yenebiliriz bence.
Bence de ya, bu ne?
Round ikide biz yenebileceğimizi düşünüyorum. Kızgın korsan olarak geldim dostum. Aha.
Hadi.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Kafandan vurdum.
Şimdi ters dönüp geleceğim.
Seninkiler arkaya gitti, gördün mü?
Şimdi ters dönüp geleceğim dostum.
Şimdi ateşle. Ateşle ateşle ateşle.
Havadayken vuramadım.
<coughs>
Şu an canlarımız yakın ama ben bunu bir şekilde yeneceğim canlar. Şu an güzel bir zaman. Çok güzel.
Ateşliyim ateşli ateşli.
Kafasında
Aklım gitti bir kaptana işte.
<laughs> Kafasındayken tutturdum, bu güzeldi. Bu güzeldi.
Ama bunlar birbirine çok benziyor. Acaba ikiz kardeşimiz olabilir mi?
Bilmiyorum ama ters dönmüşken bu roundu da biz aldık canlar.
Hah vur. Woo!
Şu anlık bir bir. Diğer roundda görüşmek üzere. Damage'imi yükseltmek istiyorum. Güzel.
Bence doldurmayı yükseltmemiz lazımdı.
Geliyorum. Öyle mi? Daha mı hızlı olması lazım diyorsun.
Yani arka arkasına açıyor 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 açıyor.
Bak gönderdim. Güzel göndermişim.
Nereye güzel göndermesi? Bizim, bizimki de gidiyor.
Hayır dostum, bizim şu an bayağı canını azalttık.
Ay. Hadi hadi. Woo! Çok iyisin.
Oyunu öğrendikçe canlar zorlanmıyoruz en azından ama basit basit yeniyoruz. Şimdi yükseltebiliyoruz ve aynı zamanda şeye çıkabiliyoruz. Adıya çıkabiliyoruz ama bir dakika şunu da oynamak istiyorum dostum. on enerji gidiyormuş.
Artık ada sahillerinde de gezeceğiz.
Hmm, kritik vursun. Bombamız bazen kritik değdiği zaman bir anda yenebilelim.
Hmm.
Bak geldim dostum.
Çak.
Çok göndermişim ya, bir dakika.
Olmuyor. Çatapat olmuyor bak. Adamın tek seferlik canı var ya.
Şu an. Huu.
Vuracağım bitecek ya.
Bence de tek seferlik canı var ama ayarlamak çok zor oluyor.
O ikidir vuruyor bizi. İkidir vuruyor bizi. Bitti işte bu kadar.
Aynen, canı tek seferlikmiş canlar ve kolay yoldan hızlı bir şekilde yakalayabildik. Sen de canı tek seferlik mi acaba?
Ay! Onunki de tek seferlik ama o seni vuruyor.
Bizim canımız az kaldı. Bizim canımız bayağı az kaldı. Şimdi tutturdum, güzel. O beni vurmasın.
Bak onun şeyleri gelince sen geriye kay.
Bombalar gelince mi? Seviye ikiye geçtik.
Bombalar gelince geriye kaç.
Ama seviye ikide de canımız az.
Kaç kere kaç kere. Bak erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Kaçman lazım. Bombalardan kaçsana yap. Şu bombadan kaçar mısın işte?
Güzel güzel güzel. Ben kaçarak oynamayı sevmiyorum dostum ya.
Mermilere kafa atıyorsun ya.
Şu an bu mermiyi gönderdim ama yanlış mı yaptım doğru mu yaptım bilmiyorum. Şu an bak ayarlarsam bir var ya. Şu an tek onun da tek canlık şey hali kaldı. Bir dakika şöyle dostum güzel güzel.
Nasıl tek canlı hali bize bir vursa var ya.
Hayır hayır öyle değil bak. Bizim bombalarımız güçlü, kritik. Bize ters döndük ama olsun yine de. Kazandık kazandık mı kazandık. Şimdi tekrardan mücadeleye başladık. Yine kritiği seçtim canlar. Bu sefer de herkesi yeneceğim. Tek seferde bir dakika.
Gördün mü kaskımızı?
Bak güzel. Bak burada.
Kaskımızı gördün mü kaskımızı?
Kaskımız gerçek bir şey koruma sağlıyor diye düşünüyorum. Bak bunu da şöyle yapıp. Ben oyunu mantıklı.
Bak sen tek canlı korsansın.
Bak şöyle yapıyorsun ya. Bak uf. Çok güzel.
Uf.
Hem de damage almadan gittim canlar. Level ikiye damage almadan geçtim. Hepsi böyle simitin içinde kalıyor.
Evet.
Şimdi hızlı bir şekilde devam edeceğim.
Bizim gözlüğümüzde mi var yoksa?
Hop vuracağım.
Biz artist miyiz?
Biz artist olabiliriz. Bak damage almadım ama şimdi.
Aa çok iyi.
Hayır ayarlayamadım.
Çok iyi.
Dur. Şimdi.
Hayır ama bombalara atıyorsun kendini bombalara. Bak gemimiz gitti.
Şimdi. Aa bombalarını havada düş vurdum, gördün mü? Şu an canlar level ikiyi de geçeceğim.
Çarpıştı. Ya ama dostum yapma şunu.
Dostum bir dakika, kötü pozisyonda kaldım. Kötü pozisyonda kaldım. Beni vuracak.
Vuracak işte. Yapma şunu. Tek hamlelik insanlara yeniliyorsun.
Hayır ya, ben bunu hak etmiyordum ya.
Wink, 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 wink.
Bildin dediğin gibi kolay yoldan yenildik. Bir kere daha deneyeceğim dostum. Bir kere daha deneyeceğim. Ama oyunu yavaş yavaş çözüyoruz. Burada güzel bir şey gelebilir mi? Hızlanma mı alayım? Hızlanma alayım. Bence daha çok işe yarayacak. Ara, gemimiz daha hızlı.
Hızlansan ne oluyor sanki?
Bak bak kaçacağız.
Gidiyorsun adamdan al.
Hmm. Gördün mü ama tek seferde. Dibine dibine geleceğim şöyle.
Dibine dibine.
Gördün mü? Hile bulmuş gibi oldu.
E, e bu iyi oldu bence de.
Ama her seferde bunu yapamıyorsun. Bunlar tek canlı olanlar. Ya hızlı bir şekilde gidiyor.
Ee,
Diğerlerinde canı çok olduğu için. Bak şöyle geliyorsun ya, kaldırdığım zaman bir tanesini göndereceğim.
işte yakında bak bu da tek canlı, bu da tek canlı vurabilirsin, bu da tek canlı.
Tutturamadık. Hayır tek can olmadı dostum.
Bir, aa, iki tane. Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Yapabilirsin, yapabilirsin.
Güzel güzel ama yarı can kaldı. Yarı can kalmasaydı en azından. Bir dakika oyun kasmaz mısın?
Ya ama yedik yine ya. Kurşunlara gelirken umutları.
Hayır bunu da yendik canlar. Level ikiyi de kolay bir şekilde geçtik diye düşünüyorum.
Ya sen benim şarkımı neden kesiyorsun?
Ha oyuna odaklandım dostum.
Niye?
Level üçe geldik.
Neden kesiyorsun benim şarkımı? Şurada bir mikrofon alabilirdim mesela şöyle.
<laughs> Aa iki tane birden geldi.
Böyle buradan. Hadi canım. İkinizi nasıl... Hele bu canla, hele bu canla.
Hayır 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 canımız çok az kaldı.
Hayır. Patladık. Patladık gittik.
Şu an az bir canım kaldı ama ben bunlara kafa tutabileceğimi düşünüyorum.
Gittik.
Birini yendik ama canlar diğeri de bizi yendi. Oyun güzel bak, buradan bir v bir falan yapabiliyorsun. Bence eğlenceli bir oyundu canlar. Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı ve Oyuncu Aile kanalına abone olmayı unutmayın.